Oğlum biraz düzgün sektir. Futbol acayip derecede hayata benzer. Yani bir nevi denge meselesidir.
Servet amca, sen profesyonel olarak sahaya çıktın mı hiç? Bir kere anlatmıştın.
Çıkmaz olur muyum tabii? Şeref Stadında çıktım. Yaşı kırk beşten küçük olanlar biraz zor hatırlarlar Şeref Stadını. Şeref Stadı Ortaköy ile Beşiktaş arasında Çırağan Sarayı'nın yanında bir yerdeydi. Ortaköy tarafındaki kaleye bir gol attım. Seken topun gelişine çiçek.
Şeref Stadı niye yok oldu peki?
Nerede şeref kaldı ki stadyumun adında kalsın be yavrum? İnsan dünyaya şerefiyle gelir halbuki. Bütün şerefsizler şerefsiz olmadan önce şerefli birer çocuklardı. Sonra büyüdüler de şerefsiz hale geldiler. Namusu ve şerefi ölene kadar korumak. İşte bütün mesele budur. Bir kaybettin mi her türlü kötülüğe, pisliğe bulaşıverirsin. Öyle şeref gazeteden kupon keserek alınmaz. Bir insanda ya vardır ya yoktur.
Vay be, amcaya bak ne güzel konuştu ha. Her mahallede böyle bir adam olsa ülke kurtuldu işte.
Bize bakıyor galiba.
Kızlar, sizi ilk defa görüyorum mahallemizde. Birilerine mi bakındınız yoksa? Bakışlarınızda very interesting durumlar var. Ben öyle seziyorum. Hayrola, yeni mi taşındınız siz bu mahalleye?
Söyleyelim mi?
Vallahi amcacığım biz pazar yerleşeceğiz kısmetse.
İyi, güle güle oturun.
Çok sağ ol amcacığım.
Welcome to bizim mahalle. All right.
Sağ ol.
Görüşmek üzere. Selametle kal. Ne güzel adamsın ya.